Dünyanın en keşiş. Bir keşiş dünyanın en akıllı adamını bulmak için diyar diyar geziyormuş. Sıra Nasrettin Hoca'nın köyüne gelmiş ve köylülere sormuş. Sizin köyün en akıllı adamı kim? Köylüler Nasrettin Hoca demişler. Bunun üzerine keşiş köy meydanında hoca ile görüşmeye başlamış ve eline bir çomak alıp yere daire çizmiş. Nasrettin Hoca da çomakla daireyi ortadan ikiye bölmüş. Keşiş bir doğru daha çizerek daireyi dörde bölmüş. Hoca da dörde. Hoca da dörde bölünmüş dairenin üç dilimine çarpı işareti koymuş. Keşiş elleriyle aşağıdan yukarıya doğru hareket yapmış. Hoca da yukarıdan aşağı yapmış ve keşiş büyük bir hayranlıkla hocayı tebrik etmiş. Olup bitenden bir şey anlamayan halk keşişe ne olduğunu sormuş. Keşiş şöyle cevap vermiş. Bu adam gerçekten dünyanın en akıllı adamı. Yere dünya çizdim, o da ekvator geçer, dedi. Ben dünyayı dörde böldüm, o da dörtte üçü sudur dedi. Ben yerden buharlaşma sonucunda ne olur dedim, o da yağmur yağar dedi. Bu sefer hocaya neler olduğunu sorar halk. Hoca da bu adam obur, oburun biri. Yere bir tepsi baklava çizdi, ben de yarısı benim dedim. Daha sonra tepsiyi dörde böldü, o zaman dörtte üçü benim dedim. O da tepsi altından ateşi hafif hafif almalı dedi. Ben de üstüne fındık ekler, fındık fıstık eklersek daha iyi olur dedim.